Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yine Ülkemizde Hayat adlı Hayat Bilgisi dersimizin ünitesinden devam edeceğiz. Atatürk'ün çocukluğu ve sonrasında devamı da var. Atatürk'ün çocukluğu, milli bayramlarımız, dini bayramlarımız, bunlar nedir, bunlara değineceğiz. Atatürk'ün çocukluğu ve Atatürk'ün hayatı bölümünü ayrıca bir ders olarak daha sonra haftaya tekrardan sizlere anlatacağım, bilginiz olsun. Şimdi burada sadece kısaca diğer etkinliklerimizi yapabilmek adına araya sıkıştırdım bunu. Evet, Atatürk'ün çocukluğunu biliyorum. Atatürk öğrenim hayatı boyunca çalışkan bir öğrenci olmuştur. Okuduğu bütün okulları başarıyla tamamlamış, çocukluk hayali olan askerlik mesleğine kavuşmuştur. Evet, Atatürk çocukken asker olmayı çok istiyormuş çocuklar. Ve büyüdüğümde de asker olacağım diye kendisine bir hedef koymuş ve bu hedefi de gerçekleştirmiş. Devam edelim. Tekrar dönüş yapacağız. Evet, Atatürk'ün gittiği okulları sırasıyla yazalım demiş. Hadi beraber yazalım. Evet, Atatürk'ün gittiği 6 tane okul var çocuklar. Bunlardan bir tanesi, yani ilk gittiği okul Mahalle Mektebi. Mahalle Mektebi. Evet, birinci okulumuz bu. İkinci okulumuz Şemsi Efendi İlköğretim Okulu. Şemsi Efendi diye yazalım kısaca. Gördüğünüz gibi. Kalemimizin rengini değiştirelim de farklı farklı okullar olduğu görülsün. Evet, ikinci okulumuz Şemsi Efendi. İlk gittiğimiz okul Mahalle Mektebi. İkinci gittiğimiz okul Şemsi Efendi. Üçüncü Atatürk'ün gittiği okul ise Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Biraz söylemesi zor ama rahatlıkla öğrenebilmemiz görünüyor gördüğünüz gibi. Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Dördüncüsü Selanik Askeri Rüştiyesi. Selanik Askeri Selanik Askeri Rüştiyesi. Evet, tekrar edelim. Birincisi Mahalle Mektebi, ikincisi Şemsi Efendi, üçüncüsü Selanik Mülkiye Rüştiyesi, dördüncüsü Selanik Askeri Rüştiyesi, beşincisi Manastır Askeri İdadisi. Şöyle yazalım. Kendi yazımı bile beğenmedim. O yüzden siliyoruz, tekrar ediyoruz. Güzel oldu. Manastır Askeri Şu kalemimizi değiştirelim. Olmayacak. İdadisi. Evet. Şundan hemen başka bir kalem alalım. Ve altıncısı olan Harp Okulu Akademisi. Şunu kapaklarını değiştirirsek halledeceğiz sanırım. Evet, altıncısı Harp Okulu. Evet, altıncısı da Harp Okulu Akademisi çocuklar. Atatürk'ün gittiği okulları sırasıyla yazalım demiş. Yazalım. Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi İlkokulu, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi ve Harp Okulu Akademisi. Evet, bir sonraki etkinliğimize geçelim. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başındaki D'yi, yanlış olanların başındaki Y'yi boyayalım demiş. Atatürk'ün ilk gittiği okul Şemsi Efendi İlkokulu'dur. Doğru mu? Az önce öğrendik. Tabii ki yanlış. Atatürk ilk olarak mahalle mektebine gitmiştir çocuklar.
İlk gittiği okul hangisiydi? Mahalle Mektebi. İkinci soru. Atatürk çok başarılı bir öğrenciydi. Kesinlikle doğru. Atatürk son derece zeki, çalışkan ve başarılı bir öğrenciydi. Hepimize örnek olabilecek bir öğrencilik hayatı olmuştur Atatürk'ün. Atatürk ailesine değer veren, aile bağları kuvvetli bir insandı. Evet. Atatürk ailesine, ülkesine, sevdiklerine değer veren, aile bağları kuvvetli bir insandır. Atatürk'e Kemal adını matematik öğretmeni vermiştir. Bunların hepsini bir sonraki dersimizde size ayrıntılı olarak anlatacağım. Evet, Mustafa Atatürk'ün adı Mustafa'dır aslında. Soy ismi Atatürk'tür. Mustafa öğretmenin de adıdır aynı zamanda matematik öğretmeninin. Matematik öğretmeni Mustafa'yı çok sevdiği için ona senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa, senin adın bundan sonra aynı zamanda Kemal de olsun diye onun adını Mustafa Kemal olarak söylemiştir. Bu yüzden Atatürk'e Kemal adını matematik öğretmeni vermiştir. Atatürk de bir deha görüyor çocuklar, matematik öğretmeni. Atatürk biliyorsunuz matematikte çok başarılı, birçok derste olduğu gibi ama matematikte daha çok başarılı. Evet, Atatürk'ün ilk gittiği okul mahalle mektebiydi. Atatürk çok başarılı bir öğrenciydi. Atatürk ailesine değer veren, aile bağları güçlü bir insandı. Atatürk'e Kemal adını matematik öğretmeni vermişti. Bunların hepsi doğru. Şimdi sonraki etkinliğimize geçelim. Aşağıda verilen cümlelerdeki boşlukları uygun kelimelerle tamamlayalım demiş. Şimdi bir bakın isterseniz önce. Evet. Bağımsızlığını ilan etmiş her ülkenin bir nokta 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 vardır. Mehmet Akif, bağımsızlığı, İstiklal Marşı, Milli Marşı, temsil, bayrağı ve saygı. Evet, bağımsızlığını ilan etmiş her ülkenin bir bayrağı vardır çocuklar. Şöyle soru işaretimizin olduğu yere tıklayalım bakalım. Gördüğünüz gibi. Yazmaya uğraşmayacağız. Bayrak nokta nokta nokta, bayrak nokta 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 simgeler ve ait olduğu ülkeyi nokta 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 eder diyor. Bayrak bağımsızlığımızı simgeler ve ait olduğu ülkeyi temsil eder.
Gördüğünüz gibi. Hangi ülkeye ait olursa olsun bayrağa nokta nokta göstermeliyiz. Ne göstermeliyiz çocuklar? Saygı göstermeliyiz. Bütün devletlerin bir bayrağı bir de nokta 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 vardır. Nedir? Milli marşı vardır. Türkiye'nin milli marşı neydi? Bizim milli marşımız neydi? İstiklal Marşı. İstiklal Marşı'nın şairi kimdi? Mehmet Akif Ersoy. Evet. Kalemimizi de düşürdük. Bağımsızlığını ilan etmiş her ülkenin bir bayrağı vardır. Bayrak bağımsızlığı simgeler ve ait olduğu ülkeyi temsil eder. Hangi ülkeye ait olursa olsun bayrağa saygı göstermeliyiz. Bütün devletlerin bir bayrağı, bir de milli marşı vardır. Bizim ülkemizin milli marşı İstiklal Marşı'dır. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Şimdi aşağıdaki sorulara cevap verelim ve bu yerleri harita üzerinde boyayarak gösterelim. Cevapları noktalı yerlere yazalım. Gelin beraber yapalım. Ülkemizin adını soruyor. Bizim ülkemizin adı neydi? Çocuklar, Türkiye. Bakın. Güzel ülkemizi ne güzel de boyayıp göstermiş bize. Bizim ülkemizin adı nedir? Türkiye. Ülkemizin başkenti neresidir? Ülkemizin başkenti neresiydi? Ankara. Evet. Gördüğünüz gibi Ankara. Peki, üçüncü soru. Biz nerede yaşıyorduk? İstanbul'da. Bunu biz yazalım. Herkesin kendisine bırakmış şurayı. Bazılarımız Kocaeli'de diyebilir. Hadi orayı da yazalım. Bazılarımız da Kocaeli'de yaşıyor. Kocaeli. İstanbul veya Kocaeli diye de söyleyebiliriz. Ama biz İstanbul diyelim. Karışmasın aklımız. Kocaeli'de İzmit Kocaeli var ya bizim, hani bize komşu olan şehrimiz orası. Evet, Kocaeli de şurada çocuklar, gördüğünüz gibi. Yani şurası. Bir sonraki konumuz. Küçük bir testimiz var. Hadi gelin beraber çözelim. Ülkesini çok seven Mert, bayrağımız gökyüzünde dalgalanırken aşağıdakilerden hangisini hissetmiş olamaz diyor. Bakın, olamaz özellikle altını çizmiş.
Biz bayrağımıza bakarken kendimizi özgür hissederiz. Çünkü dalgalanır. Bir ülkenin bağımsızlığının göstergelerinden bir tanesi de bayrağının rahat bir şekilde, özgür bir şekilde dalgalanmasıdır. Bakın Mert'in hissettiği şey özgürlüktür. Özgür olan kişi mutludur. İnsan bayrağına bakarken korku hissetmemeli, hissedemez. Evet, yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangi kelime getirilmelidir? Başka ülkelerin bayraklarına da nokta nokta olmalıyız. Ne olmalıyız çocuklar? Biz her zaman söylüyoruz, kendi ülkemizin bayrağına saygı duymalıyız ama aynı zamanda başka ülkelerin bayraklarına da saygı duymalıyız çocuklar. <coughs> Küçük bir yudum su. Tabii ki hangi bayrak bizim bayrağımızdır? Hemen A şıkkı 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 dediğimizi duyar gibi. Diğer soru. Türkiye'nin başkenti neresidir? Çözümde bize ne diyecek bakalım. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Sanırım buraya kadar hepiniz doğru söylüyorsunuz. Doğru bulduk. Aşağıdakilerden hangisi bir ülkenin bağımsızlık simgesi değildir? Evet. Bizim ülkemizin bayrağı bir bağımsızlık simgesidir. Bu da bir bayraktır çocuklar. Ama tema doğayı koruma, yeşili koruma, ağaçlandırmaya ait bir vakıftır. Bir vakfın, yani bir kurumun, bir okul gibi düşünün. Bir okulun simgesidir, bir kurumun simgesidir. Bu yüzden tema, şurayı silelim de karışıklık olmasın. Tema yazısı bir bayrak değildir. Aşağıda verilen dünya ülkelerinden hangisi ülkemizin yerini göstermektedir? Ülkemizin yerini soruyor. Evet, gördüğünüz gibi A şıkkında ülkemizin yeri görünüyor çocuklar. Bir sonraki soruya gelelim. İstiklal Marşı'nın şairi hangi yazardır diye soruyor. Şairi kimdir diye soruyor. İstiklal Marşı'nı kim yazmıştır diye soruyor. Mustafa Kemal Ersoy, Mehmet Kemal Atatürk, Mehmet Akif Ersoy. Evet, cevabımız Mehmet Akif Ersoy olacak çocuklar.
Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün okuduğu okullardan biri değildir? Evet, Atatürk'ün okuduğu okullardan neler vardı? Mahalle Mektebi vardı, ilk gittiği okuldu. Manastır Askeri İdaresi vardı. Ama İstanbul Erkek Lisesi Atatürk'ün gittiği okullardan biri değildi. Evet, en son sorumuz bu. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber İstiklal Marşımızın şairi Atatürk'ün gittiği okullar, şöyle geriye dönelim, bayrağımız, bağımsızlık sembollerimiz konularını öğrendik, tekrar ettik. Bir sonraki derste milli bayramlar ve dini bayramlarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.